İnşallah buradan elmas çıkar. Ve arkadaşlar hoş geldiniz. Umarım elmas çıkar. Elmas! Elmas! Elmas iki tane hem de. Evet. Bildiğin elmas yağmuru. Kesin bunun altında da var. Yok. O zaman ben buraya bakayım. İyi. Al, bitiyor. Aa, ben neredeyim? En son elmas kazıyordum. Buraya geldim. Bir de burası neresi? Şurada netherite set var. Şurada bir sandık. He. Bir not var. Notu okuyayım. Ne diyor? Eğer bu notu kim okuyorsa, buranın amacı 6 gün burada kalacaksınız. Eğer hayatta kalırsanız size para verilecek. Gerçekten mi? İyi. 6 gün burada kalacağım. Evet. Hoş da. Ben belki burada yaşarım. Burası sanırım eşya erzak. Böyle bir yer. Burada yemek var sanırım. Kalırım ben. Evet arkadaşlar, siz de o sırada like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle serilerin ev kalanını gelmesini istiyorsanız. Kaç gündür video atmadığım için de özür dilerim. Ve başlıyoruz. Evet. Şimdi ben burada ne yapacağım bilmiyorum. Burada kazmayı mı güçlendirsem ya? Büyü seviyesi lacivert taş. Taş. Ben bunun lacivert taş.
Evet. Burada ben 6 gün geçireceksem maden yapmam gerek. Bir de var ya, dandik demir zırhlayım. Bunu taksam çok iyi olur vallahi. Uy. Tamam, sen böyle dur. Aldım ben. Kimse görmedi. Tamam, kimse görmedi. Böyle daha da yakıştı. Şimdi bak altın beyaz. Yani demir. Bak çok yakıştı. Kimse görmedi. Yani ben burada 6 gün geçireceksem işim zor. Yemek yiyeyim ben şimdi. Onlar pişmiş bile. Yani şu yanımda dursun. Yakıt yok mu lan burada? Ananın avradını ben şimdi sıçtım. Evet. Burada kalacaksam. Evet. Ben burada kalacaksam zor olacak.
Bu küçük web sitesi oluşturucu burada.
Evet. Akşam oldu. Ve geldim. Belki burada elmas bulurum. Yani böyle yakıt, kömür falan yaparım.
Evet. Bana şimdi kılıç lazım. Ben niye koyduysam artık bunları. Odun lazım. O da kolay. Ama çalışma masası yok. Yani hangi evde çalışma masası olmaz ki? Olmazsa herkes naneyi yer. Evet. Craft table yoksa ben yapacağımı bilirim. Evet. Ve tam aradan 3 gün geçti ve ben hala böyleyim. Olmaz yani. Benim derhal buradan kurtulmam gerek. Var ne elmas 5 elmasmış. Canım daha önemli. Elmas falan istemiyorum. Acilen buradan kurtulmam lazım. Acilen. Dur, şurada bir not defteri vardı. Evet, ne diyor? Diyeceğim ki vaz geç tim gönder. Şimdi sandığa geri koyacağım. Bakalım yağmur dinecek mi? Hala dinmedi. Bu ne ya? Bu ne? Of, neyse ya. Ben gidiyorum. Hala karnım aç değil. Yani elmas zırh yapmak istemiyorum ya. Zaten notun da gelmesi biraz saçma. Yani. Burada 7 gün durmak yerine şuradan böyle tünel kazsam daha akıllı. Ne diyor?
Not yazmamıştır ki. Burası lanetli falan. Evet. Bunlar benim. Ne diyor? İyi, gidebilirsin. Fakat ödeyeceksin hesabını. Neyin hesabı? Lan neyin hesabı? Gittiğim için hesap mı ödeyeceğim? Gideceğim. Ben gideceğim. Daha fazla duramam. Tamam. Gideceğim lan, burası lanetli. Burası lanetli. Ben burada 5 dakika daha duramam. Ulan nasıl geldi lan o not? Ulan mama nerede? Diye bakıyor bana. İki falan. Tamam mı lan ne? Kır kır kır. Git. Kaç. Tamam lan uçak. Evet, kaç kaç kaç. Burası yemin ederim lanetli. Evet arkadaşlar, bir videonun daha da sonuna geldik. Benim buradan kaçmam gerek. Umarım hesap falan ödemem. Yani kafayı yemişler. Like atıp abone olmayı unutmayın böyle serilerin devamının gelmesi için. Ve bye bye.